Huzur. Kısaca doğada sıradan bir gün. Bu çizgi dizinin sonu hariç özellikle birinci sezonu izlerken had safhada olduğumu bildirmem gerek. Final anladığım kadarıyla senaristlerin dizi harika gidiyor, gelin bu gece beraber içelim dedikten sonra yazıldığını varsayıyorum. O yüzden bu videoda baştan sona Primal'ın yani ilkelin hikayesini anlatırken bazı teorilere ve şu garip yaratıklara değineceğim. İlk öncelikle sadece görsellerle hikaye anlatımına yer veren bu yapımın aşırı sürükleyici olduğunu söylemem gerek. Bu yapımı yapan kişi ise Hotel Transylvania, Taş Devri, Powerpuff Girls, Pani'nin yönetmeni Genndy Tartakovsky. Zaten bunları izleyen biri ne kadar da iyi yapımlar olduğunu bilir. Bu yapım yani Primal'da ise tarih öncesindeki iki karakterin macerasını anlatıyor. Adından anlaşıldığı gibi Primal, birinci sezon ilkel hayatın ve bu hayatın getirisi olarak dönemin zorluklarını yansıtıyor. Sakın bu yapıma önyargılı yaklaşmayın, zira konuşma olmamasının sizlere duygu durumunu aktaramıyor gibi bir düşünceye sokmasına izin vermeyin. Hikaye ise şöyle başlıyor. Eskiden yani çocukken kabilesine kaplanlar saldırır ve birçok bireyi öldürülür. Kahramanımızın babası olduğunu düşündüğüm kabile şefi bu saldırı esnasında ölür. İnsanımız ise bu dehşetin ardından öfkeye kapılır ve sürüye saldırır. Sürünün birçok üyesini öldüren kahraman kabilesi tarafından lider ilan edilir ve hayatı başlar. Büyür ve bir aile sahibi olur. Eski tarihin ilkel insanları olan kahramanımız gölün kıyısında balık tutmaya çalışıyor. Elindeki mızrak ile bekle ve avla yöntemiyle balıkları avlıyor. Ancak sonrası dev bir timsah tarafından saldırıya uğruyor. Buradan da anlayacağımız üzere yaratıklar çok büyük. Avladığı balıkları evine götürmeye çalışırken yine tarihin devasa yırtıcılarından biri olan Pterozor tarafından ziyaret edilir. Tarihin yetmiş milyon yıl öncesinin olduğuna buradan anlıyoruz. Ancak ilerleyen safhalarda bu durum çok karışıyor. Bu olayı atladıktan sonra evine doğru giderken aniden bir kadının çığlığını duyar. Balıkları yere atar ve koşmaya başlar. Evine vardığında ise karısı ve iki çocuğunu üç dinozor tarafından yendiğini görür. Olayın dehşeti ve nefreti üzerine dona kalan insanımız büyük bir öfkeyle saldırır. Onları yaralasa bile ailesinin artık öldüğü gerçeğini kabul eder ve bir uçurumun kenarına gider.
Buradan intihar etmeyi düşünse de güneşin doğmasıyla beraber bu eylemden vazgeçer. Güneşin içindeki aile görselinden de anlıyoruz ki bir erkek ve kız çocuğuna sahipti. Hayatına devam etmeyi seçen kahramanımız derenin kenarında gördüğü dinozoru avlamak ister. Ancak mağarasına girdiğinde iki yavrusunu görür ve yumuşar. Çünkü aklına çocukları gelir. Birden içeriye insanımızın ailesini öldüren üç dinozor girer. Birbirlerine saldırmaya başlayan dinozorlara insan da dahil olur çünkü ailesini katleden yaratıklar tam karşısındadır. Anne dinozor ve insan üç yaratığı alt ederler ancak gerçek sorun daha büyüktür. Çünkü öldürdükleri dinozorlar sadece yavru. Anneleri ise çok daha büyük bir yaratık. Bu arbede sırasında dev anne diğer yavruları yer. Bu durum karşısında amansız bir mücadele başlar. İnsanın yardımıyla dev anne öldürülse de iki karakterimiz artık ailesiz kalmıştır. İşte bu kısımdan sonra bütün bir macera başlıyor. Üçüncü bölüm olan Soğuk Ölüm ise beni en etkileyen bölümlerden bir tanesi. Bu kısımda kış gelmiş ve iki karakterimiz fırtınada ilerlemektedir. Bir başka sahnede ise yine grup halinde ilerleyen mamut sürüsünü görmekteyiz. Bu sürünün içerisinde ise yaşlı ve yaralı olan bir mamut bulunmakta. Grubun en arkasında ilerlemeye çalışan bu mamut oldukça geride kalır ve grubu kaybeder. Benim ilk başta tahmin ettiğim yer olan mezarlığa doğru gittiğini düşünüyorum. Çünkü günümüz fillerin benzer bir mezarlığı bulunmakta ve buraya ölmek için gelmekteler. Konuya dönecek olursak mamut çukura inmeye çalışırken insan ve dinozorun saldırısına uğrar. Büyük yaralar alan mamut ölür. Etini ve kürkünü alan insan yola koyulur. Bir mağaraya konaklamak için girdikten kısa bir süre sonra çok ilginç bir sahne karşımıza çıkıyor. Bir mamut sürüsü kayıp olan üyesini aramak için geri gelir. Ancak bu yaratıklar oldukça farklı ve büyüktür. Sürünün lideri olduğunu düşündüğüm tuhaf bir işaret taşıyan mamut ölmüş olan hayvanın bedenine bakar. Devasa dişinin yerinden söküldüğünü gören lider mamut büyük bir öfke ile izleri takip eder. Sanki önceki bölümde arkada bırakanlar onlar değilmiş gibi böyle bir olaya girişmeleri de oldukça garip açıkçası ama neyse konuya dönelim biz. Mağaraya baskın düzenlenir ve iki grup arasında kavga başlar. İri olan mamutlar sayıca ve kuvvet olarak üstündür. İlk karakterimiz neredeyse yenilmek üzereyken mamutun dişini lidere teslim ettikten sonra kavga sona erer. Mamutlar diş ile birlikte oradan uzaklaşır. Beni en etkileyen sahne ise mamutun dişini mezarlığa getiren grubun sanki bir tür defin ritüeli gibi hareketler sergilemesi ve dişi mezarlığa teslim etmesiydi. Bu sahne beni çok etkiledi ve bu çizgi dizinin daha da derinlere inmeye olanak sağladı.
Dördüncü bölüm küçük dinozor sürüsünün kahramanımıza saldırdığını görüyoruz. Sayıca üstün olan gruba karşı dezavantajlı görünürken karşılarına çıkan tarlaya girerek gizlenmeye çalışırlar. Bu kısım önemli çünkü tarla aslında bir nevi sınır. Sınırın karşısında ise yarasa sürüsünün bulunduğu bölge yer alıyor. Bu sürüyle de savaşan ekibimizin insan karakterini yarasa alıp mağaraya götürüyor. İnsanı kurtarmak için tırmanmaya çalışan dinozorumuz çıkamıyor ancak aklına daha iyice bir plan geliyor. Ölü taklidi yaparak kendisini evlerine taşımasını sağlamak. Açıkçası çok zekice bir plan olduğunu söylemem gerek. Yarasalar dinozoru evlerine taşır ancak sorun mağaranın içerisinde bulunan devasa örümcektir. Örümcek ile dinozor birbiriyle versus atarken insanı bulunduğu kozadan kurtarır. Kozasından kurtulan insan dinozor arkadaşıyla beraber örümceğe saldırır ve alt eder. Ancak bu durum yarasa sürüsünü öfkelendirerek karşı saldırıya geçmelerine neden olur. İşte bu noktada geçtikleri sınır hayatlarını kurtarır. Çünkü yarasa sürüsü ile küçük dinozorların birbirlerini öldürmesi sayesinde iki kahramanımız kurtulur. Güneşin batışına doğru atını süren bir kovboy gibi sahne sonlanır. Beşinci bölüme geldiğimizde ise işlerin iyice derinleştiği ve ne oluyor şimdi dedirten kısımdayız. Her şey başta sakin ve huzurlu giderken birden dinozorun kaybolması ile başlıyor. Onun sürüklenme izlerini takip ederken aniden başımıza aldığımız darbe ile bayılıyoruz. Çok garip bir maymun topluluğu bizleri bağlamış durumda ve o grubun lideri olduğunu düşündüğümüz rahip bir şeyler geveleyerek gorilleri çağırır. Orta kısımda toplanan goriller biraz bekledikten sonra amansız bir kavga çıkar. Tek bir tane kalana kadar süren bu savaşta sanki güçsüzmüş gibi bir de tuhaf bir sıvı içerek daha da güçlenir. Şimdi sıvının ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ancak işlerin tuhaflaştığını bu bölüm itibariyle anlıyoruz. Dinozor ile kavga eden süper güçlü goril dinozoru tam öldürecekken insanın kaçması ve o garip sıvının içmesiyle birlikte boss savaşı başlar. Bir de o sıvının azıcığını içen gorilin geldiği gücü düşünürsek insan bütün bir sıvıyı içmişti, ne olduğuna bir bakın. Sadece ikisi değil, bütün maymunlar hepsi insana dalar ancak nafile. İnsan o kadar güçlü bir hal alır ki etraf resmen sakatat tarlasına döner. Açıkçası ben bu sahnede rahatladım çünkü resmen stres attık. Ancak her şey bittikten sonra normale dönen insan dinozorun yanına gelerek yaşayıp yaşamadığını kontrol eder. Kendisinin kan kustuğunu görünce üzülür ve ne olursa olsun onu yalnız bırakmak istemez.
altıncı bölüm beşinci bölüm ile bağlantılı olduğu için devam ediyorum. Hasta olan dinozoru götürdüğü mağaraya saklar ve ona bakmaya gayret gösterir. İyileşene kadar birçok zorlukla karşılaşır. Şu böceklerden muşta yaptığı karede ben bittim, bu nasıl bir yaratıcılık diyerek bölümü ayakta alkışladım. yedinci bölüm ise ne oluyoruz ya dedirtti. Bir kere bölüm gerçekten korkunç ve hüzünlü bir bölüm. Ben yedinci bölümü izlerken resmen gerildim. Her bir karesinde vahşet ve ölüm vardı. Kısaca bu bölümde zombi olduğunu düşündüğümüz her yeri irin kaplı bu küçük dinozor devasa dinozora bir ısırık atar. Sonrasında ise diğer dinozor zaman içerisinde hastalanır ve kendisi de zombi dinozora dönüşür. Tüm arkadaşlarını öldürdükten sonra meraklı olan insan ve dinozor burada ne olmuş ya diyerek çevreye bir bakarlar. Tam şaşkınlık içerisinde ortamı kolaçan ederlerken aniden zombi dinozorun saldırmasıyla neye uğradıklarını şaşırırlar. İnsan ve dinozor önde, zombi arkada koşturmaca devam ederken bir yere çarpar ve kalır. Bölüm boyunca güldüğüm tek yer ikisinin de korkudan girdiği mağaradan çıkarken acaba öldü mü bu bakışını attığı kısım. Ancak ölmediği kısa sürede anlaşılır ve ekibimizi yine kovalamaya devam eder. Ancak bu kısım benim yüreğimi aşırı burktu çünkü vahşetin en halis kısmı burası bence. Altı lav dolu kraterden geçerken yerin çökmesiyle can havliyle sağa sola saldıran zombinin yanmasını izledik. Sadece bizler değil, insan ve dostumuz dinozor da. Bu sahnede tipim aynı bu adamın suratı gibi dehşet verici bir şekildeydi. Açıkçası bu bölüm şu anlık benim için tap oldu diyebilirim. sekizinci bölüme geldiğimizde acayip garip olayların döndüğü kısımların bir tanesine denk geliyoruz. Bir grup cadı diyelim biz bunlara, yakaladıkları adamı bağlayıp ayin yapmaktalar. Birkaç dakika sonra gelen diğer cadının tuhaf şekil değiştirmesiyle birlikte adam kurur ve canını teslim eder. Şekil değiştiren kadın ise aniden hamile kalır ve çocuk dünyaya gelir. Sonrası çocuğu ise bu gulyabani kadınlara verir. Başta çocuğu yiyecek zannettim ancak sonradan sevinince olayı anladım. Herhalde o dönemin mağara adamları bunlara bakmıyor ki bu cadılar da böyle çocuk yapmak için bir yönteme başvurmuş. Garip bir durum. Neyse, devam edecek olursak bizim insan yakalanır ve o da önceki gibi bağlanır. Ancak bu kadınların güçleri inanılmazdır. Zamanı durdurma, geri alma, hipnoz gibi güçlere sahiptir. Bu güçleri kullanarak ilk önce hipnoz ettiği dinozoru kontrol altına alır. Zamanı durdurarak ve sonrası geçmiş yaşamlarına bakarak insan ve dinozorun nasıl tanıştığına bakar. Bu durum karşısında aşırı etkilenir çünkü benzer bir durumu kendi de yaşamıştır. Akşam olacak ayinde bir suikast düzenler ve ikilinin kurtarılmasını sağlar. Ancak kendisini bu uğurda feda eder. Sonunda kızıyla birlikte cennette buluşması oldukça duygulandırıcı bir sahneydi. Bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Yine de bu gulyabani kadınların son görüşümüz değil gibi.
dokuzuncu bölüm resmen ömür çürüten bir bölümdü. Çünkü gördüğü her canlıyı tek vuruşta öldürebilen bir yaratık ve onun çıkardığı korkunç sahnelerden oluşuyor. Bu bölüm resmen benim için stres doluydu. İşin kötü tarafı yaratığın ne görüntüsü ne de bir ibaresi var. Sadece vahşet ve ölümün çığlığını duyuyorum. Sonrasında ise arkasında bıraktığı cesetleri görüyoruz. Sanki avlanmak için değil de öldürmek için yapıyor gibi bir durumu var. Sizlere şöyle özetleyeyim. Bizler tıpkı bu insan gibi ne olduğunu bilmiyoruz. Ama dinozor ne olduğunu biliyor ve ondan korkuyor. İnsan peşine düşmek istediğinde onu durduruyor. Öyle kötü bir şey ki bu. Sonrasında gecenin bir vakti bizim ikiliye baskın düzenleyen dinozorun zaafının ateş olduğunu anlıyorlar. Bunun öncesinde ise tek vuruşta devirdiği koca koca ağaçlar, tiz çığlıklar, aşırı hızlı olması insan ile dinozoru değil beni bile gerdi. Bu arada koca yürekli dinozorumuz aslında burada kurtuluyor ancak o insanın peşinden gitmeyi seçiyor. Bu durum lise zamanında benim yediğim bir dayağı hatırlattı. Eğer bir gün canlı yayın olursa bunu anlatırım ama helal sana be Dino. Olaya dönecek olursak da ikili tesadüfen dinozorun ateşten korktuğunu anlar ve onun etrafını ateşe çevirip yakarlar. Sonucunda ise dinozor yanarak ölür. Bu kısımda resmen Mission Complete yazısını bekledim. Adamlar bildiğin görev görev ilerliyor ancak nereye varacaklarını kestiremiyor. onuncu bölüm ise bana dizinin beyin ölümünün gerçekleştiği ve sonrasında hani biz ilk çağdaydık ne ara orta çağ kısmına geçtik dedirtti. Çünkü kahramanımızın gölde balık avlarken karşısına çıkan kadının ve sonrasında yaşanan olaylar zincirinin beraberinde onunla vakit geçirmesi ve kaçırılmasını baz alıyor. İsminin Mira olduğunu öğrendiğimiz kadının tutsakken Vikingler olduğunu düşündüğüm insanlara yakalanıyor. Sonra Vikinglerin elinden kaçan Mira bizim kahramanımız ile tanışıyor. Bu kısımdan sonrası kısa özet ve hızlandırılmış olarak aktaracağım çünkü ikinci sezon beni çok üzdü. İkinci sezonda kahramanımız denizde gördüğü geminin bir benzerini inşa etmeye çalışır. Bu gemiden çok sal desek daha doğru olur. Bu salla denize açılan ikilimiz ne yemek, ne su, ne de bir yelkenli yaparlar. Bir müddet ilerledikten sonra denizin ortasında kalırlar. Bir şekilde avlanmaya çalışan ikili oldukça zor şartlar altında yaşamlarını sürdürürler. Aniden çıkan bir fırtına sonrası sandal parçalanır ve ikilimizin yolları ayrılır. Kıyıya vurduklarında birbirlerini bulamazlar. Dinozorumuz kendisine bir arkadaş bulduğu gibi insanımız da kendisine arkadaş bulur. Bu sırada kolu feci yaralanan insan diğer kabile üyeleri tarafından tedavi edilir. Bu şifacı olduğunu düşündüğüm çatlak kadının birbirine bağırıp adamın koluna bok sürmesi bana kahkaha attırdı. Yani mükemmel bir sahneydi.
Neyse, zaman geçtikçe insanın kolu iyileşir ve diğer dinozorlar sevgili olur. Ancak sonradan dinoların kabileye saldırması ve çıkan arbedenin ardından ölümlerin yaşanması durumu zora sokar. Bizim Dino'nun manita ölür ve o bölgeden uzaklaşırlar. Bir mağaraya konaklamak için girdikten kısa bir süre sonra Vikingler gelir ve bir kavga çıkar. Kalkanlarından Mira'yı kaçıranlar olduğunu anlayarak peşlerine düşer. Bu kısımda hem Mira'yı bulur hem de Vikingleri vahşice öldürür. Bölgeden ayrılan insan Dino ve Mira yollara koyulur. Bölgenin kabile lideri ise olay yerine geldiğinde karısı ve çocuğunun öldüğünü görür. Oğluyla beraber intikam almak için yola koyulur. beşinci bölümü bu kısımda geçiyorum çünkü teorinin ana kısmı bir nevi final. O yüzden son kısımda yer vereceğim. Vikingler kahramanlarımızı bulur ve savaşır. Oğlunu kaybeden baba hayal kırıklığı ile kendini sulara bırakır. Bu esnada ise bizim Dino yumurtlar. Bir yerde ölümü beklerken gökten melekler iner ve elini uzatır. Tam gidecekken cehennem zebanileri adamı yerin altına indirir ve şeytan olduğunu düşündüğümüz garip bir varlık adama güçler verir. Git intikamını al dedikten sonra bizim Viking olur zebani. Bu esnada çağlar öyle bir karışır ki milletler bile birbirine girer. Kleopatra olduğunu düşündüğüm bu kadın her bir millete saldırır ve oradaki ganimetleri toplar. Bizim Dino ve insan tutsak olarak onun yanında savaşır. Zaman hızla geçer ancak savaşlar bitmez. Bir gün tam öldürülecekken cellat tarafından kurtarılır ve iç savaş başlar. Kim kime güm güme derken Kleopatra ölür. Bizim kahramanlar kurtulur ve yola çıkarlar. Ancak arkasından zebani Viking gelir. Mira'nın topraklarına gelen insanımız mutsuzdur. Çünkü bir eşi yoktur. Mira'ya olan sevgisini anlatamayan insan depresyon içerisinde kalır. Kendi hikayesini duvara kazır. Ancak bu esnada zebani Viking gelir ve savaşırlar. İnsanımız onunla savaşmış olsa da çok büyük yaralar alır ve ölmek üzeredir. İnsanımız ölürken Mira onu mutlu etmek için birlikte olur. Ya arkadaş, film epik giderken nasıl bu hale geldik diyorsunuz değil mi? Onun nedeni de ilerleyen safhalarda söyleyeceğim. Bu arada ben de sizin gibi finalden mutlu değilim ama bize anlatılmak istenen insanın doğası. Bizim kahramanımız ölür ve aradan yıllar geçer. Mira ve çocuklar dinolara biner ve hikaye biter. Film neden böyle saçma bir şekilde bitti derseniz nedeni basittir. İnsan doğası gereği öleceğini bilir ve tarihe ve dünyaya kalıntılar bırakır. Bu neslinin devam etmesi olarak yorumlanabilir veya duvarlara resimler çizerek gösterilebilir. İnsan doğasında üremek ve bir sonraki nesle kendi D N A'sını aktarma dürtüsüne sahiptir. D N A var olmak ister. Ancak mevcut bedenin yaşam süresi buna elverişli değildir.
İnsanımız hayatı boyunca savaştı ancak gittiği yerlere izler bırakmayı da ihmal etmedi. Bu içgüdüsel olarak ortaya çıkan bir durum. Mira ile olan yakınlığı tabii ki sevgiyi de barındırır ama yine de dostumuz çocukları olmasını istemiştir. Böylelikle karakterimiz zor da olsa bunu başarabilmiştir. Gelelim şu alakasız beşinci bölüme. Bu kısımdaki teori basittir. İnsanoğlu ne kadar modern olursa olsun herhangi bir tehdit altında içgüdüsü devreye girer ve ilkel olarak savaşır. Bu ilkel olarak savaşır cümlesinin mızrak sopa gibi algılamayın. Yani kontrolü kaybeder, acıma duygusu kalkar ve yaşamak için savaşır. Bu bölümü izleyen çok yüzeysel düşünmüş. Keşke bu yorumları yazanlar biraz daha derinlemesine düşünebilseymiş. Charles'in teorisi olaylar silsilesiyle kanıtlanıyor. Giderek çağa düşüyorlar. Tüfekten yaya, yaydan mızrağa, mızraktan kemiğe kadar. Bölüm sonunda Charles'in teorisi kanıtlanmış oluyor bu olayla. Senarist kendince Charles'in teorisini kendi felsefesiyle sanat eseri gibi bir bölümle anlatmış. Gelelim tuhaf yaratıklara. Bakın, dinlerin çıkışına veya efsanevi hikayelerin anlatımlarına bir bakın. Hep büyük ve abartılı gelir. Dev ateşten yılanlarla savaşmak, yerin altından çıkan yaratıklar, melekler vesaire derken aslında bizlere karakterimizin abartılmış hikayesini aktarıyor. Mitolojide geçen onlarca destan vardır. Birçoğunu dinlerken yok artık deriz. Ancak destanlar böyledir. İşte gerçekten yaşanan bir olay vardır ve bu sadece biraz süslenir. Karakterimiz ise ölümsüzleşir. Umarım bu videoyu beğenmişsindir. O kadar emek harcadım. Bir yorum ve beğenini alırım. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.